Ah.
Ne oldu anne?
Tepsi ağır geldi değil mi?
Yok böyle birden kaldırınca omzum acıdı kızım. Bir şey yok.
Tamam ben kaldırayım.
Hayır hayır tamam otur. Hadi siz yiyin tatlılarınızı. Ben bunu bırakıp geliyorum.
Sen Danguş'u beslerken ben yanında olsaydım böyle olmazdı. Ben de önce göstereceğim Danguş'a. Babanı tepmek de neymiş.
Nerende göstereceksin kız? Koskocaman hayvan. Seni de tepe verir ha.
Sıkıyorsa tepsin. Ne kadar çok elimle besledim sen biliyor musun?
Hatırlamaz ki o seni.
Çok mu acıyor?
Çok acıyor be. Hani sen böyle bir şey yapıyordun da hemen geçiyordu ya. Ondan yapsana.
Baba çocuk mu kandırıyorsun ya, eskiden de o.
Denemesi bedava. Gel bak Allah. Oh vallahi geçti biliyor musun? Okul nasıl gidiyor? Okul sen onu anlat.
Ne kadar çok gıcık insan varsa hepsi bir sınıfın içinde toplanmış. Neyse ki ben toparlıyorum hepsini.
<laughs> 3 güne kalmaz atılırsın sen oradan. Sen sağ ben selamete.
Vallahi deniyorum ama atmadılar. Her gün müdür, rehber öğretmeni 2 saatte bir kafamı ütülüyorlar.
Bak dağa taşa laf anlatırsın. Bu tahta kafaya laf anlatamazsın.
Ben tahta kafa değilim.
Kim tahta kafa?
Sen.
Ah Mehmet ah.
Nerem tahta kafa benim ya?
Sensin. Bak daha çok.
Kızamıyorsun da şeytan tüyü var. Efendim? Evet benim. Buyurun müdür bey. Aa yine mi ya? Tamam hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Tamam tamam. Cansu. Okulda yine kavga çıkarmış. Allah Allah. Niye böyle yapıyor bu kız ya?
Sevmiyorum diyor yine okulu.
Bir de en iyi okulu bulduk ya.
Eski arkadaşlarını özlüyor herhalde.
Eğer mahsus yapıyorsa var ya, elimden çekeceği var.
Cansu yapamaz buralarda. Yeşilliği özlüyor çocuk.
E biz de keyfimizden gelmedik herhalde Mehmet. Sabah sabah ya, sabah sabah ne kavgası ya. Bana bak. Sakın kapıyı hiç kimseye açma ha.
Tamam.
Bir dakika.
Sizce müdür dediğini yapar mı?
Dünya kadar para alıyorlar ya. Yok öyle hemen okuldan çocuk atmak filan. Kimse atamaz benim kızımı okuldan. Ama benimkinin kulağını çekmemin vakti gelmiş. Onu anladım.
Yok canım, öyle abartılacak bir şey yok. Çocuk bunlar sonuçta. Ama bizim bir şeyler yapmamız lazım. Yani yanlış anlamazsanız sizi hafta sonu çiftliğe davet etsem. Hem çocuklar da kaynaşır orada.
Yok. Yani biz hafta sonu çok yoğun oluyoruz. Benimki yatılı okuduğu için. Benim çıkmam gerekiyor. Teşekkürler yine.
Biz daha önce tanıştık mı sizinle? Ben yüzünüz hiç yabancı gelmiyor da.
<laughs> Sanmıyorum. Hatırlardım ben. Seninle hafta sonu hesaplaşacağız küçük hanım.
Merhaba, tanışalım mı? Ben Zeynep. Sude'nin annesiyim. Sen de Cansu değil mi?
Evet.
Tatlım, bir şey sorabilir miyim? Siz niye kavga edip duruyorsunuz? Aranızdaki problem ne?
Yo, biz gayet iyi anlaşıyoruz Sude'yle.
Cansu benim arkadaşım.
Şaka mı bu? Niye müdür bizi çağırıp duruyor o zaman?
Bilmem. Biz Sude'yle top oynuyorduk. Sonra çarpıştık, yere düştük, dizimiz kanadı. Nöbetçi öğretmen de geldi, bizi müdürün odasına götürdü. Müdür de bize bağırdı, ceza verdi.
Aa.
E peki siz anlatmadınız mı canım? Öyle olmadı, böyle böyle oldu diye.
Ha.
Ya anlatamadık ki hiç kimse bizi dinlemedi.
Anne, cuma günü okul gezisi varmış. Gidebilir miyim?
Ben de, ben de, ben de. Bak kış kampı vermiş, çok güzel değil mi?
İyi tamam, gidebilirsin.
Bakarız.
Yaşasın.
Hey. Bakarız dedim. Tamam demedim.
Sude'nin annesi hemen evet dedi. Sen niye demiyorsun?
Sürekli senin yüzünden okula çağrılıp müdürden azar işittiğim için olabilir mi kızım?
Anne vallahi bir şey yapmadım. Bütün sınıf gidiyor.
Of tamam, hadi siz bir dersinize çıkın bakayım, geç kalıyorsunuz. Hadi, hadi yukarıya.
Ceza aldık diye izin vermezler diye düşündüm ama süper oldu.
Oh be.
Ben müdürle konuşacağım vallahi. Çocukları öyle durduk yere suçlayamaz. Siz de gelin beraber dertleri neymiş anlayalım.
Ha yok, ben öyle hemen müdahale etmeyi doğru bulmuyorum. Gerçekten gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın.
Yorma beni Cansucuğum. Lütfen artık yorma beni. Kızım şu anda sevsen de sevmesen de bir süreliğine böyle idare etmek zorundayız annem. Lütfen biraz uyumlu ol. Hadi senin dersin yok mu? Gidip ders çalışsana biraz.
Anne kapa kapa Sude arıyor.
Cansu, Cansu bana bak. O kızla arkadaşlık etmeni istemiyorum kızım. Sürekli başını belaya sokuyorsun onunla birlikte. Başka bir arkadaş bul kendine.
Anne kapa kapa.
Ne oldu? Ne diyor?
Ne diyecek? Eve dönmek istiyorum diyor. Çok fenayım Mehmet ben. Çok fenayım.
Vallahi ikimiz de dökülüyoruz. Hastaneye yatsak olacak yani. Bak sen de ter içinde kaldın. Yat dinlen istersen biraz ha.
Ah. Yok yok. Geçer.
Bir şey istiyor musun?
Yok da üşüdüm biraz, versene şunu.
Şunu örteyim üstüne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.